Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut'u davet ediyoruz. Sayın Vekilim buyurun.
Değerli, değerli milletvekillerim, çok kıymetli belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Tokat Konfederasyonu'nun muhterem genel başkanı, değerli yönetim kurulu üyeleri, bağlı federasyonlarımızın, bağlı derneklerimizin kıymetli başkanları, çok kıymetli hemşerilerim, değerli Reşadiyeliler, Başçiftlikliler, Almuslular, Niksarlılar, Zileli ve Turhallılar, Artovalılar, Yeşilyurtlular, dokuz bin yıllık kadim bir şehrin değerli evlatları, güzel hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. dokuz bin yıllık bir mirasa uygun olarak barışın diliyle geldiniz, kardeşliğin diliyle geldiniz, medeniyetin diliyle geldiniz. On yıllardır gurbet elde nafakasının peşinde ama kültürünü, özünü, örfünü terk etmeden geldiniz. Bin kere hoş geldiniz, milyon kere hoş geldiniz. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Değerli hemşerilerim, hepimizin sevgisini ve muhabbetini birleştirdiği, yüreğimizi birleştirdiğimiz güzel şehrimiz Tokat, elbette dokuz bin yıllık kadim bir kültüre sahip. Ve bu toprakların İslam'la müşerref olmasından bugüne kadar geçen yaklaşık bin yıllık süre içerisinde de tüm dünyaya birlikte yaşamanın, anlayış ve hoşgörü içerisinde yaşamanın en mümtaz örneklerinden birini vermiş, bütün kültürel öğeleri barış üzerine, kardeşlik üzerine kurulmuş özel bir şehirdir. Bu şehirde ecdadımızdan bize miras kalan bu bin yıllık birikimin içerisinde hiç şüphe yok ki barış, birlik ve kardeşlik vardır. Kimimiz kimi zaman Alevi olduk, kimimiz Sünni olduk, Türk olduk, Kürt olduk, Laz olduk, Çerkez olduk ama Tokat'ın hamuruyla yoğrulup tek yürek olduk, birlik olduk, bir ve beraber olduk. Bu memleket, bu memleket tarihi boyunca ne zaman dara düşse siz orada oldunuz. Bakü şehitliğinde, Azerbaycan'da sizin iziniz var. Çanakkale'de, Çanakkale şehitliğinde Tokat'ı, Tokatlı Mehmetlerin, Ahmetlerin, Haydarların izi var. Yemen'de sizin iziniz var.
Nesiller boyunca milletin birliği ve beraberliği için, bu memleketin iffeti ve namusu için kendini feda etmekten çek- çekinmeyen Tokat'ın hamuruyla yoğrulmuş güzel evlatlarının izi var. Dolayısıyla Tokat elbette ki bir Selçuklu kalkanıdır. Tokat elbette ki Türk milletinin, Türk milletinin birlik ve beraberliğinin yörüngesinin sabitlendiği mümtaz bir Türkmen şehridir. Dolayısıyla hangi siyasi partiden olursanız olun, ister AK Partili olun, ister Cumhuriyet Halk Partili olun, ister Büyük Birlik Partili, Milliyetçi Hareket Partili ya da Saadet Partili olun. Hangi kökten gelirseniz gelin, hangi köyden gelirseniz gelin, hangi mezhepten gelirseniz gelin, hiç şüphe yok ki eğer Tokatlıysanız, Tokat'ın hamuruyla yoğrulmuşsanız, hayatta birinci önceliğiniz insanlıktır, merhamettir ve şefkattir. Dolayısıyla, dolayısıyla bugün bu salonu dolduran, eminim ki birbirinden farklı kökten gelmiş, birbirinden farklı köyden, mezhepten ve siyasi düşünceden gelmiş hemşerilerimin nabızları gurbet elde, İstanbul'da yine merhamet için, yine şefkat için, yine birilerine yardım eli uzatmak için atıyor. TOKKON bu noktada birleştirici ve bütünleştirici üslubuyla, vazifesiyle ve misyonuyla önemli bir tarihi görevi bugüne kadar yerine getirdi. İnşallah değerli başkanımız ve değerli yönetim kurulu üyelerimiz, bağlı derneklerimizin kıymetli başkanları, üyeleri ve sizlerin gayretleriyle yine İstanbul'da, bu dünya şehrinde, bu dünya kentinde mümtaz kültürümüzü yaşatacak olan, mümtaz kültürümüzün bir gereği olarak şefkatle, merhametle insanoğluna dokunacak olan Tokat'ı ve Tokatlıyı bu yönüyle tüm dünyaya tanıtacak olan sizlersiniz. İnanıyorum ki Tokat, yani daha düne kadar İmparatorluk Türkiye'sinin altıncı büyük ekonomisi, Cumhuriyet Türkiye'sinin bin dokuz yüz elli bire kadar dördüncü büyük ekonomisi olan bu kent, sizlerin dokunuşuyla, sizlerin gayretiyle, sizlerin birlik ve beraberliğiyle, birbirinizin hukukunu muhafazasıyla tekrar tarihi günlerine ve hak ettiği döneme geri dönecek. Bu vesileyle şu an gerçekleştirmiş olduğumuz genel kurulumuzun hem değerli yöneticilerimize, hem değerli hemşerilerimize, hem de memleketimize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyor. Nazik davetleri nedeniyle TOKKON yöneticilerine ve hüsnü kabulleri nedeniyle de güzeller güzeli hemşerilerime şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.